Merhaba arkadaşlar, yeniden serimizin yeni videosu viral hepatitlere dair olacak. Viral hepatitlerin direkt sınavda spot ya da vaka sorusu içerisinde anahtar kelime diye tanımladığımız, yani direkt soruyu çözdürten birkaç önemli kelimesinden size bahsetmeyi planlıyorum bu derslerde. Birincisi şöyle, önce viral hepatitlerin genel özellikleriyle başlayalım. Hatırlayalım lütfen. Viral hepatit klinik seyrinde arkadaşlar meydana gelen hepatosit hasarı tip 4 aşırı duyarlılık reaksiyonuyla meydana gelir. Yani sitotoksik T lenfositler aracılığı meydana gelir. Meydana gelen ekstra hepatik bulgular ise artrit, vaskülit, glomerulonefrit başta olmak üzere bunlar tip 3 aşırı duyarlılık reaksiyonuyla, yani immün kompleks birikimine bağlı meydana gelirler. O halde şöyle bir güzel soru hazırlayalım. Viral hepatit etkeni virüsler ve bunlara bağlı meydana gelen kliniğe dair aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Direkt Levinson mikrobiyoloji en son baskısının ifadesidir. Direkt sitotoksik etki gösterirler. Yanlış ifade olacak. Çünkü bir kez daha meydana gelen hepatosit hasarı tip 4 aşırı duyarlılığa bağlı gözükür. Yani hangisi yanlıştır? Kendileri virüse bağlı hasar meydana gelir. Yanlıştır. Hangisi doğrudur diye soracak olursa meydana gelen hepatosit hasarı sitotoksik T lenfosit aracılığı meydana gelir. Geçen derslerde de bahsetmiştim, hatırlayalım. Arkadaşlar sitotoksik T lenfositler CD8 pozitif T lenfositlerin aktive formudur. Özetle perforin aracılığıyla hedef hücreyi delerler, içeri granzim yani lenfotoksinlerini gönderirler ve hedef hücrede apoptozis meydana gelir. Hatta bu nedenle mesela bir patolog, histolog şayet hepatiti bulunan hastanın preparatını inceleyecek olursa, hepatositlerini inceleyecek olursa küçülmüş, koyu kondanse boyanmış hepatositleri görebilir. Bunlara da işte Councilman cisimciği adı verilmektedir. Mesela bu konuyu biraz daha açmak istiyorum. Örneğin hepatit A virüsü. Zarfsız yani zaafsız virüstür. Çevre koşullarına dayanıklıdır. Sonuç fekal oral yolla bulaşır. Birazdan bu bilgiyi yeniden size hatırlatacağım. Hepatit A virüsü çoğu kez çocukta geçirilmektedir arkadaşlar ve çoğu kez klinik tabloyu hatırlamaz birey. Mesela hepatit A virüs immünglobuline baktığında pozitif gelmekte. Fakat ben aşılanmadım. Demek ki hastalığı geçirmişim. Bu anlama geliyor. Peki neden hatırlamıyor? Çünkü biz küçükken çok kabaca ifade etmek gerekirse sitotoksik T lenfositlerimiz de küçüktü. Neydi aşırı duyarlılık reaksiyonlarının tanımı? Geçen dersten hatırlayalım lütfen. Pireye kızıp yorgan yakma reaksiyonu diye tanımlıyorduk. Yani yeterince pireye kızıp yeterince yorganı yakamadılar. Dolayısıyla daha hafif bulgularla seyretti. Şayet erişkindeyken geçirilecek olursa çocuktaykenkine kıyasla Daha ağır seyirli meydana gelir. Örnek fulminanlaşma daha belirgindir. Erişkinde karşımıza gelen hepatit A virüs enfeksiyonunda. Yine arkadaşlar hepatit A virüs zarfsız bir RNA virüsüdür. Zaten hepatit virüsleri hepatit B virüs, Bursa'nın B'si arkadaşlar, lütfen buraya dikkat. Haricinde RNA virüsleridir. İşte bunlardan hepatit A ve hepatit E zarfsız yani zaafsızdır. Dolayısıyla fekal oral yolla bulaşır. Buraya yıldızlar. Mesela USMLE benzeri sorularda ve textbooklarda özellikle vurgulanan bir bilgidir. TUS'ta, DUS'ta vesaire, YEDUS'ta da karşıma gelebilir. İstiridye tüketimi hepatit A virüs bulaşı için çok çok önemli bir yoldur. Tamam mı? Yani hastada istiridye tüketim öyküsü sonrasında hepatit kliniği diyorsa başta hepatit A virüs akla gelecek. İçlerindeki tek DNA virüsüdür hepatit B. Meşhur, birazdan bahsedeceğim. Bir iplik uzun, diğeri görece kısa bir DNA'sı bulunur. Sonrasında çekirdeğe girmesiyle bu sirküler bir hal alır. İşte buna da sirküler yani CCC DNA adı verilir. CCC DNA, sirküler DNA hangi virüste gözükür? YEDUS mikrobiyolojide geldi. Cevap hepatit B olacak. Diğer bir önemli özelliği de DNA polimerazının hem DNA bağımlı aktivitesi var hem de reverse transkriptaz aktivitesi mevcuttur. Arkadaşlar transkripsiyon DNA'dan RNA sentezi demektir. DNA'dan mRNA sentezine biz transkripsiyon adını veriyoruz. Hatırlayalım. Tam tersi RNA'dan DNA sentezi ise reverse transkripsiyon şeklinde tanımlanır. İşte bu nedenle reverse transkriptaz enziminin açık adı da RNA'ya bağlanıp DNA'yı sentezlediği için RNA bağımlı DNA polimerazdır. O halde soru, reverse transkriptaz enzim aktivitesine sahip iki önemli virüs var. Birincisi retrovirüsler yani HIV'in bulunduğu aile, özelliği RNA virüsü oluşudur. İkinci olarak da arkadaşlar hepatit B virüsü, o ise DNA virüsüdür. Reverse transkriptaz aktivitesine sahip iki virüs, bir retrovirüsler yani HIV'in bulunduğu aile, ikincisi de hepatit B virüsü olmak üzere. Evet arkadaşlar, bir iplik uzun, diğeri görece kısa meşhur bir DNA'sı var. DNA virüsleri pox virüs haricinde çekirdekte çoğalıyorlardı. Hepatit B'de çekirdeğe gider. İşte bahsi geçen DNA sirküler bir hal alır. Biz buna CCC DNA adını veriyoruz. Buradan iki güzel soru karşıma gelebilir bu slayttan. Bir, CCC DNA kimde bulunur? Cevap hepatit B'de bulunur. 2. CCC DNA nerede oluşur? Cevap çekirdekte oluşur şeklinde olacaktır arkadaşlar. Yine bakın şekilden aklımızda kalacak. Hepatit B'nin reseptörü virüsler ve reseptörleri Oldies Goldies videomuzda bahsettiğimiz üzere NTCP'dir. Mesela hepatit C'ninki CD81 soruldu. Hepatit B'ninki NTCP'dir. Bu da sorulmaya adaydır. Hem hepatit B hem de hepatit C klinik seyrinde fibrozis, kronik enfeksiyon zemininden hepatoselüler karsinom meydana gelebilir. Yani hem hepatit B hem hepatit C klinik seyrinde hepatoselüler karsinom karşımıza gelebilir. Hepatit B'nin ilaveten bir X proteini var. Bunun P53 inaktivasyonuyla sürece katkı sağladığı ya da sağlayabileceği kaynaklarda geçmektedir. Dolayısıyla hepatit B'nin X proteini viral onkogeneze katkı sağlar. Mekanizmayı da bileceğim. P53'ün inaktivasyonu şeklinde. Hatırlayalım, hepatit B'nin hepatit B surface antijeninden elde edilen rekombinan aşısı mevcuttur. Maya hücre kültüründen elde edilir. Bütün viral partikül içermez. Yani sadece surface antijeni içerir ve insanda kanseri önlemek üzere tasarlanmış aşı örneğidir. Hepatoselüler karsinomu önlemek üzere tasarlanmıştır. Yine hepatit B, hepatit C, hepatit D bunlar zarflı yani zaaflı virüslerdir. Çevre koşullarına duyarlıdırlar. Dolayısıyla kan transfüzyonuyla, cinsel yolla vesaire bulaşabiliyorlar. Yine anneden bebeğe de bulaş söz konusu. Mesela hepatit B, neonatal hepatit B %90 oranında kronikleşmektedir. O halde güzel soru. Buradan 2-3 tane güzel sorumuz var. Hepatit B'nin en yüksek ihtimalle kronikleştiği klinik senaryo hangisi? Birinci sorumuz cevap neonatal hepatit olacak arkadaşlar. 2. Hepatit B'nin aşağıdaki bulaş yollarının hangisinde kronikleşme ihtimali en yüksektir? A. Kan transfüzyonu der. B. Cinsel yol. Doğru yanıt vertikal geçiş olacaktır. Ve üçüncü güzel sorumuzda vertikal geçiş ne demektir? Anneden bebeğe bulaş, anneden bebeğe geçiş demektir arkadaşlar. Hepatit D, hepatit defektif virüs, bu şekilde kodlayalım. Bir komplementasyon yani tamamlama örneğidir. Hepatit D çoğalmak için hepatit B'nin surface antijenine ihtiyaç duyar. Dolayısıyla hepatit D klinik senaryosu kliniğinde iki farklı senaryo söz konusu. Ya aynı anda vücuda girecekler, ismi koenfeksiyon, ya da hali hazırdaki hepatit B enfeksiyonunun üzerine binecek, kliniğin adı süper enfeksiyon.
İkisinin ayırdığında ne bakılır? Çıkmış tıpta uzmanlık sınav sorusu, anti-HBC IgM bakılır. Akut hepatit B'yi gösteriyordu, hatırlayalım. Eğer anti-HBC IgM pozitifse bu ikiliden koenfeksiyon, negatifse de süper enfeksiyon şeklinde tanımlanır. Peki hangi klinik tablo senaryo daha tehlikelidir? Tabii ki de süper enfeksiyon olacaktır. Fulminanlaşma, nekroz, ölüm vesaire süper enfeksiyonda çok daha belirgindir. Tipik vakayı muhakkak bilelim. USMLE benzeri sorularda sıklıkla geliyor. TUS'ta DUS'ta da gelir. Stabil seyirli kronik hepatit B hastası. Arkadaşlar, kronikleşmenin önemli bir göstergesi HBS antijenin 6 aydan uzun süreli pozitifliğidir. Örnek kronik hepatit B hastası stabil seyirli, klinik birden kötüleşiyor, hasta ölüyor. En olası klinik senaryo nedir? Cevap hepatit D süper enfeksiyonudur. Muhakkak bilinecek. Evet, son olarak hepatit E'den bahsetmek istiyorum. Hepatit A'ya benzer şekilde zarfsız RNA virüsüdür. Yine benzer şekilde fekal oral yolla bulaşmaktadır. Farkı nedir? Çok çok sevilir. Gebede fulminan seyirlidir. Hepatit A ile hepatit E ayrımında hepatit E gebede fulminan diyorsa bu ikiliden hepatit E en başta aklımıza gelecek. Hepatit E, dikkat arkadaşlar, kronikleşmez, taşıyıcılığı gözükmez vesaire. Fakat Levinson mikrobiyoloji örnek en son baskısında immunsupresif konakta kronikleşebileceğinden bahseder. Bu çok istisna bir tablodur, özel bir tablodur arkadaşlar. İmmunsupresif olacak, hepatit E olacak. Burada kronikleşebileceğinden bahseder. Fakat bu kronik enfeksiyon zemininden hepatit B ya da hepatit C'de gördüğümüz gibi hepatoselüler karsinom gelişmez. Kesinlikle bunu da vurgular. Peki hepatit virüsleri içerisinde hangi ikisinin en temelde aşısı mevcuttur? Hepatit A'nın inaktive viral aşısı yani ölü viral aşısı mevcuttur. Hepatit B'nin ise hepatit B surface antijenini içeren insanda kanseri önlemek üzere tasarlanan rekombinan aşısı mevcuttur. Tablolarda bu ikiliden bahsediyor. Fakat hepatit E'ye dair şöyle bir istisna da söz konusu. İsmi Hekolin arkadaşlar. Çin'de salgınları önlemek üzere onaylanmış rekombinan aşısı mevcuttur. Çin'de onaylıdır arkadaşlar. Bizim textbooklarımız genelde Batı menşeli olduğu için, yani Amerika, İngiltere vesaire çeşitli ülkelerden geldikleri için ve burada bu bahsi geçen rekombinan aşı onay almadığı için Girişteki büyük büyük tablolarda, genel giriş tablolarında hemen hemen bütün mikrobiyoloji textbooklarında viral hepatit etkeni virüslerden yani hepatit A, B, C, D, E'den hangilerinin aşısı var? Hepatit A'nın aşısı var, inaktive viral aşı. Hepatit B'nin aşısı var, rekombinan aşı. Hepatit E'nin aşısı yok diye bahsediyor. Fakat hem Murray Mikrobiyoloji 2025 en son baskısı hem de Levinson Mikrobiyoloji 2024 en son baskılarında her ikisinde de sadece bir iki kelimeyle bahsetmiş. Hepatit E'nin sadece Çin'de salgınları önlemek üzere tasarlanmış, onaylanmış rekombinan aşısı mevcuttur. Peki bu durumda ne yapmamız en doğrusu olur? Benim kişisel görüşüm arkadaşlar, örneğin aşağıdaki viral hepatit etkenlerinden hangisinin rekombinan aşısı var? Öncelikli seçeneğimiz hepatit B aşısı olacak. Ama özel olarak hepatit E'ye dair hangisi doğrudur ya da yanlıştır tarzı bir soru karşımıza geldiyse evet, bunu doğru kabul edeceğiz. Çin'de, yalnız Çin'de, altını üstünü çizelim, salgınları önlemek üzere onaylanmış, tasarlanmış rekombinan aşısı mevcuttur. Evet, viral hepatit etkenleri direkt soruları çözdürten anahtar kelimeleri size aktarmaya çalıştım. Umarım verimli bir video dersi olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşünceye değin kendinize iyi bakın.